Evet, Cemaat-i Müslümin İhvanudin namazın sünnetleriyle alakalı sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah Teala. Evet, namazda erkeklerin sağ ellerini sol elleri üzerine getirerek göbek altına koyması, baş ve serçe parmaklarını halka yaparak sol bileğini kavraması ve diğer üç parmağını uzatması, kadınların da halka yapmaksızın sağ elini sol eli üzerine getirerek göğsüne koyması nedir? Sünnettir. Evet, erkeklerin dediğimiz gibi mesela göbeğimizin altına koyuyoruz. Göbeğimizin altına şöyle serçe ve baş parmaklarımıza ne yapıyoruz? Halka yapıyoruz. Şu, şu üç parmağımızı böyle uzatıyoruz. Serçe ve baş parmaklarımıza halka yaptık. Kadınlar da göğüslerinin üzerine koyarlar. Ne yaparlar? Sağ el sol elin üzerine böyle düz bir şekilde ne yaparlar? Koyarlar. Bunu bu şekilde yapmak. Erkekler ne dedik? Hanefi mezhebine göre göbeğinin altına koyacak. Şafii mezhebinde göbek üstüne koyarlar. Ama Hanefi mezhebinde göbek altına. Yani göbek deliğimiz elimizin üstünde kalacak. İnşallah buna da dikkat edelim. Evet. Namazdaki intikal tekbirleri, yani kıyamdan rukuya, rukudan secdeye giderken ve secdeden kalkarken Allahu Ekber denilmesi ve rukudan kıyama kalkarken diyor Semi'allahu limen hamideh denilmesi sünnettir. Namazdaki intikal tekbirleri bizi e, kıyamdan rukuya, ondan sonra rukudan da kıyama tekrar dönerken Semi'allahu limen hamideh demek. Ondan sonra tekrar kavmeden, bu kavme diyoruz işte rüküden kalktıktan sonra durduğumuz yere kavme diyoruz. Tekrar bu kavmeden de tekrar bizi secdeye Allahu Ekber diyoruz ya, tekrar böyle mesela ikinci, ikinci secdeye kalkıyoruz. Allahu Ekber, işte celseye, sonra ikinci secdeye Allahu Ekber. Bunlar intikal tekbirleri. Bunlara ne diyoruz? Sünnettir. Semi'allahu limen hamideh demek de rüküden kalkarken nedir? Sünnettir. Ama bu, bu lafızların, zikirlerin hep yeri var. Mesela Semi'allahu limen hamideh derken mesela o semi'a kelimesinin sini rükuda başlayacak. Tam rükudayken, başın rükudayken mesela Semi'allahu limen hamideh, hamideh tam böyle kavmeye geldiğin anda bitecek. Kavmede ne diyeceğiz? Kavmede de Rabbena ve lekel hamd diyeceğiz inşallah Teala. Çünkü her zikrin yeri var. Her zikrin bir mahalli var. Hep aynı mahallinde, aynı yerinde söylemek lazım. Kalkarken, giderken, gelirken değil yani. Böyle her zikrin bir yeri var. O mahalde yapılacak o zikirler inşallah Teala. Evet. Rükû ve secde tesbihleri. Yani rükûda en az üç kere Sübhane Rabbiyel Azim denilmesi, secdede de en az üç kere Sübhane Rabbiyel A'la denilmesi sünnettir. Evet, rükûda ve secdede bu tesbihler var. En az bunları üç kere söylemek nedir? Sünnettir. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki, münferiden kıldığım namazlarda, yani sünnet namazlarda, farz namazlar cemaatle eda ediliyor. Münferiden kılınan namazlarda Üçle yetinmekten haya ederim buyuruyor. Ne yapıyor? beş, yedi, dokuz tek sayılarda çoğaltın inşallah Teala. Bir de değerli kardeşlerim, bu tesbihleri söylerken tabii ki tam böyle harfleri güzelce yerinden çıkartarak söylemek lazım. Şimdi mesela insanlar acele ediyorlar. Ne yapıyorlar? Subhanallah, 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 subhanallah. Öyle değil. Nasıl? Bak, Sübhane Rabbiyel Azim, Azim. Uzatacağız bir elif. Azim, zı harfi hafif peltektir. Ona göre mesela Sübhane. Bazıları Subhane diyor. Subhane değil. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Aynı bu şekil üç kere söyleyeceğiz inşallah. Secdede de Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Bunu böyle söyleyeceğiz. Ama işte kardeşlerim bilmiyorlar veya işte ne bileyim bilmemezlikten mi geliyorlar anlayamadım yani. Böyle başını secdeye koyar koymaz kaldırıyor. Rüküye gider gitmez hemen belini kaldırıyor. Ya ne zaman üç kere söyledin? Onun için üç kere bak güzel bir şekilde söylersek namazlarımızdan keyif alırız. Öyle bu e, çok affedersiniz yani böyle sallamasyon bir şekilde değil. Güzel bir şekilde bu tesbihleri herkes düzgünce söylemeyi öğrensin İnşallah Teala. Arapça bilenler, Arapça bilenler Arapçasından bakarak zaten öğrensin. Yani Arapçayı okumayı bilenler, Arapçayı okumayı bilmeyenler de en kısa zamanda öğrenecekler. Birincisi bu. İkincisi, hiç olmazsa bir hoca efendinin önüne gitsinler, desinler ki hocam ben bu rükû secde tesbihlerini bir okuyayım. Doğru mu söylüyorum acaba? Mesela Semiallahu limen hamide, Sübhane Rabbiyel azim, Rabbena ve lekel hamd, Sübhane Rabbiyel a'la. Bunları bir okuyun. Fatiha'nızı bir okuyun. İnna a'tayna'yı bir okuyun. Kul huvallahu ehad surelerinizi bir okuyun. Ettehiyyatü, salli barik, Rabbenalar bir okuyun. İmam efendilere gidin bunları okuyun, düzeltin. Hatalarınızı düzeltin. Herkes Kur'an okumayı öğrensin. Değerli kardeşlerim, Rabbim hepinizden razı olsun inşallahu teala. Evet. Erkeklerin rükuda parmakları açık olduğu halde elleriyle dizlerini kavramaları sünnettir. Erkekler ne yapıyorlar? Rükuda tam avuç içlerine, o diz kapaklarının kemikleri avuç içlerine geliyor. Tamam mı? Böyle nasıl olacak? Parmaklar da açık olacak. Mesela dizini tuttun ya, şöyle parmaklar açık ve kıble yönüne bakacak. Şöyle böyle tutmayacağız. Böyle de tutmayacağız. Nasıl tutacağız? Tam böyle kıble yönüne bakar bir şekilde İnşallah tutacağız. Parmaklarımız aralık olacak. Kapatmayacağız. Kadınlar ise parmaklarını açmaz diyor ve dizlerini kavramazlar. Kadınlar parmaklarını açmadan parmaklarını kapatarak ruku yaparlar ve dizlerini değil de ne yaparlar? Ee, şeye doğru ellerini dizleri üstüne koymakla yetinirler. Dizlerinin üstüne böyle ne yaparlar? Ellerini koyarlar. Fazla da eğilmezler tabii ki. Kadınların rükûsu erkeklerin rükûsundan daha hafiftir. Fazla eğilmezler. Evet. Bir özür bulunmaksızın kıyamda iki ayağın arasını dört parmak miktarı açık bulundurmak sünnettir.
Mesela kıyamda dururken iki ayağımızın arası, parmak uçları kıbleye bakıyor. İki ayağımızın arası mümkünse dört parmak. Dört parmak derken işte bu elimizin genişliğinde ne yapalım? Aralık tutmaya çalışalım. Bir özür bulunmaksızın diyor. Özür nedir? Şişmanlık, değil mi? Mesela şişmanlıktır veya adam duramıyor, rahat edemiyor mesela. E, düşecek gibi oluyor, dengesi bozuluyor. Mesela bunlar özürdür. Ama özür bulunmaksızın sünnet olan nedir? Dört parmak miktarı açık bulundurmaktır. Evet. Erkeklerin tahiyyat oturuş, tahiyyatta oturuş ve celse yani secdeden doğrulup bekleme hallerinde sol ayaklarını döşeyerek üzerine oturmaları, sağ ayaklarını mümkün mertebe kıbleye çevirerek dik tutmaları sünnettir. Erkeklerin tahiyyatta yani oturuşlarda, ondan sonra kadelerde diyelim yani oturuşlarda veya celsede, iki secde arası celsede ne yapıyoruz? Sol ayağımızı yatırarak üzerine oturuyoruz. Sağ ayağımızı da dikiyoruz. Parmak uçları ne yapıyor? Kıble yönüne doğru bakıyor. Sağ ayağımızı dikerek oturuyoruz inşallahu teala. Kadınların ise sol ayaklarını sağ tarafa doğru yatık bulundurarak yere oturmaları sünnettir. Kadınların sol, sol ayaklarını ne yapıyorlar? Yatık bulundurarak yere oturmaları sünnet. Yere oturuyorlar. Ee, kadınlar yere oturuyorlar. Sol ayaklarında sağ ayağının böyle ayak bileğinden e, ayak bileğinden böyle dışarıya doğru çıkartıyor. Sol ayağını da yatırıyor. Sağ, ayağı, sağ ayağını da yatırıyor. O tarafa, sağ tarafa doğru. Sol ayağını da sağ ayağını da yatırıyor. Yere oturuyor. Sol ayağını da sağ ayağının bileğinden böyle hafifçe çıkartıyor. Bu oturuşa ne diyoruz? Teverrük diyoruz. Şafilerde de son oturuşta, Şafi mezhebinde son oturuşta da bu teverrük oturuşunu yapmak nedir? Sünnettir. Evet. Erkeklerin rükuda inciklerini dik, kadınların ise dizlerini bükük bulundurmaları sünnettir. Yani erkekler öyle bir ruku yapacak ki şu bacaklar dümdüz olacak. Bacaklar dümdüz olacak. Yani bacaklarda o diz kapaklarında böyle kırık olmayacak. Böyle dümdüz olacak bacaklar. Böyle güzel bir şekilde ruku yapacağız. Kadınlar da tam tersi, kadınlar da dizlerini kırarlar. Kadınlar diz kapaklarını kırarak ruku yaparlar. Bu halde erkeklerin sırtları düz, kadınların ise biraz yukarıya doğru meyilli bulunmuş olur. Böyle yaparlarsa kadınlar fazla eğilmeden zaten, kadınlar az bir ruku eğilirler mesela. Ama erkekler böyle yaparlarsa sırtları da tam düz olur diyor. Yani sırtın düz olacak, bacaklarında böyle dümdüz olacak, hiç kırık olmayacak. Yani bunları e, niye kitaplar anlatmış? Niye bunları böyle anlatmış? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Aynı bu şekilde durmuştur. Kitaplara da geçmiştir. Aynen böyle. Onun için şu anda bu duruşlar kime, kimin duruşunu anlatıyor? Yani bu kitaplar kimin duruşunu anlatıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duruşunu anlatıyor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kıldıysa biz de öyle kılmaya gayret edeceğiz. Mesela ben bakıyorum bazen böyle gencecik kardeşlerim mesela, bakıyorum rükûyu böyle biçimsiz yapıyor yani. Halbuki özen göstererek yani en güzelini, en güzelini özen göstererek mesela diz kapaklarını bükmeden böyle güzel bir şekilde belin dümdüz duracak değil mi mesela? Güzel bir şekilde bütün yani namazdaki bütün hareketlerimizi kitapların anlattığı üzere yapmak en güzelidir. Rabbim öyle bir namaz kılmayı cümlemize nasip etsin İnşallahu Teala. Birkaç madde kaldı. Bunları da inşallah bir dahaki sohbetimizde anlatmaya çalışırız. Rabbim hepinizin yardımcısı olsun. En güzel şekilde namazlarımızı sünnetlerine uygun bir şekilde kılmayı Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. Lillahi Teala. El Fatiha.